Ağrı'da Anadolu Lisesi ADAL Roket Takımı e, paraşütlerin ayrılma testlerini yapacağız şimdi. E, takım üyemiz e, Berkay bize bu testi gerçekleştirecek.
E, öncelikle e, aviyonik algoritma kod testinde bobinimizin çalıştığını zaten e, faydalı yükte test etmiştik. Şu an e, şok paraşütümüzün ve e, faydalı yükümüzün ayrılmasını test edeceğiz.
Şu bölme ne oluyor?
E, bu bölme de bizim ana paraşütümüzün çıkacağı bölme. Burayı e, ayrılması için zaten keseceğiz. Ayrılması için yine aynı şekilde bobin kullanacağız.
Ama vakit, vakit yetmediği için burayı yapamadık.
Vaktimiz yetmediği için e, burayı yapamadık. G T R'ye yetiştireceğiz bunu.
Genel test raporunda burası tamamlanmış olacak. O zaman şuraları iyice ayarlayalım. Bununla işimiz yok. Evet. Şimdi şöyle ben hazırlayayım. Hazırız biz. Çeke şey yapabilirsin. Evet. Bir daha deneyelim.
Bir kere daha kuralım.
Aynen. Şu anda faydalı yük ve sürüklenme paraşütünün e, roketten sağlıklı bir şekilde e, ayrıldığını test ettik. Bir kere daha gözlemleyelim onu.
Faydalı yükümüz, sürüklenme paraşütümüz, ayrılma için kullanacağımız mekanizma.
Evet. Evet. Başarılı bir test. E, teşekkür ediyoruz.